Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bid.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün sizlere BİM mağazasında en son satışa çıkan bu bisiklet, yani BM8 Pro marka bu bisikleti ayrıntılı incelemelerini yapacağım ve bu bisikleti alan kişilerin yaşadığı sorunlarla ilgili çözümleri sizlere anlatacağım. Ufak tefek sorunlar var. Tabi bisiklet alınıyor. Mekanik aksamlarla ilgili sorunlar yaşanabiliyor. Bunlarla ilgili de bana gelen sorular üzerinden sizlere bu videoyu hazırlamak istedim. Ayrıca bir iki tane şey daha öğrendik bu bisikletle ilgili. Özelliklerinden öğrendik. Yani mesela bataryayla ilgili ekstradan bir özellik daha varmış. Önceki tanıtım videomda bunu size anlatmamıştım. Ancak bu videomda ondan da bahsetmek istiyorum. Sizler de yararlanın. Herkes yararlansın diye bu video içerisinde ondan da bahsedeceğim. Ve birkaç eksiğini de size bahsedeceğim. Hemen bahsetmek istiyorum hatta. Başlayalım. Şimdi öncelikle gidon borusu görüyorsunuz. Bu gidon, burası da gidon borusu. Burası normalde sallanıyor. Herkes bundan bahsediyor. Nasıl giderebiliriz? Ne yapabiliriz? Hemen göstereyim arkadaşlar. Şu plastik parçayı görüyorsunuz. Sırayla sorunları ve çözümlerinden bahsedeceğim bu videoda. Sizlere yararlı olmak açısından hemen paylaşmak istedim bu videoyu da. Gördüğünüz gibi şu parça arkadaşlar olmadığı zaman burası sallanıyor normalde. Şu içindeki parçayı da görüyorsunuz. Burası bununla bunun mesafesini ölçüyor, kapatıyor. Ancak bu yeterli olmuyor. Bu sallanıyor. Bunun sallantısını engellemek için şu plastik parçayı bunun içine geçirmeniz lazım sert bir şekilde ve tornavida yardımıyla burayı sıkmanız lazım. Sıktığınız zaman burası sapasağlam oluyor ve giderken sallantı, takırtı, tukurtu olmuyor. Bu önemli bir şey. Bunu genelde bilmiyorlar. Niye sallanıyor, neden katlanır olduğundan dolayı mı diye söyleyenler oluyor. Sadece bu kadar arkadaşlar. Bu plastik parçayı mandalın içine geçiriyorsunuz ve sorun ortadan kalkıyor. Sapasağlam, hiç ses çıkmıyor. Önce bahsetmiş olduğum bataryayla ilgili bir şey söyleyeceğim demiştim. Yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar bataryamız 10 amper batarya, görmüş olduğunuz gibi. Bu bataryanın ekstradan bir özelliği var diğer bisikletlere göre. Burada tutamaç var. Tutamaçı kaldırdığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi bir USB girişi var. Şu görüyorsunuz. Bu USB girişi arkadaşlar telefon şarj etmek için koyulmuş. Yani dışarıdasınız bisikletli ortamda. Aynı powerbank görevi görerek, yalnız şöyle bir durum var. Anahtarı 10 konumuna getiriyorsunuz. Anahtarı 10 konumuna getirdiğiniz zaman açık oluyor ve buradan USB Kablolarınızla telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Ya da şey de olabilir. Sadece telefon olmasına gerek yok. USB ile şarj edebileceğiniz diğer her şey olabilir. Buradan direkt şarj edebiliyorsunuz. Kocaman bir powerbank. Gerçekten bunu da iyi düşünmüşler. Birkaç tane takipçim özellikle bana söyledi. İşte Erol Bey, <coughs> videolarınızda bundan bahsederseniz iyi olur. Diğer arkadaşlar da yararlansın dediler. Ben de sizler için özellikle bunu belirtmek istedim. Ayrıca bataryadan bahsetmişken bu güzel bir özellik arkadaşlar. Bunu not edin, kullanın. Şimdi bataryadan bahsetmişken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen buraya çok dikkat edin. Şimdi özellikle bataryanın anahtarı gördüğünüz gibi bunu çıkartılıyor. Batarya tekrardan açılacağı zaman yanlışlıkla anahtar yerine sokacağım derken tam tersi göstermek istiyorum buraya. Burası açılıyor. Burası şarj giriş yeri. Adaptörün şarj giriş yeri. Yanlışlıkla bu buraya sokuluyor. Bu buraya değdiği zaman metal bir parça. Burada kısa devre oluyor. Kısa devre olduğu zaman haliyle burası çıt diye yanıyor ve sigorta patlıyor. Sigorta patladığı zaman şöyle geçelim. Sigorta patladığı zaman bu sefer bu bataryayı şarj edemiyorsunuz. Şarj edemediğiniz için kullanmaya devam ediyorsunuz. Ancak sonra bittiği zaman kullanıma geçemiyorsunuz. Şarja taktığınızda adaptörde normalde kırmızı ışık yanması lazım boşken. Siz taktığınızda direkt yeşil ışık yanıyor. Yani şarj olmuyor demek bu. Şarj olmayınca ne yapacaksınız? Hemen göstermek istiyorum onu da. Yakından yine gösterelim. Bakın arkadaşlar, şurada artı işareti var. Burada da artı işareti var. Bunlar tornavidayla yine açılıyor. Gördüğünüz gibi şuradan bu şekilde açarsanız bunun içerisinde iki tane cam sigorta var. Biri küçük, biri büyük sigorta. Bu bataryaya zarar gelmesin diye yapılan bir şey. Yüksek voltajlar geldiği zaman sigorta patlar. Bataryaya zarar gelmez. Sadece sigortaya zarar gelir. Sigortayı da değiştirebilirsiniz. Elektrikçi de olabilir, serviste olabilir. Fazla pahalı bir şey de değil. Bunların ikisini değiştirdiğiniz zaman cam sigorta sorun ortadan kalkar arkadaşlar. Bunu size belirtmek istiyorum. Batarya ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 10 amper bir batarya. Ortalama kaç saat dolar diye sorular geliyor. Boş bir batarya toplam 6-7 saat içerisinde dolar ve kırmızı ışık yeşile döndüğü anda çekebilirsiniz. Normalde akım kesici özelliği var adaptörlerin ama siz ne kadar erken çekerseniz şarj dolduktan sonra o kadar iyi olur. Onu da söyleyelim. Ekran ayarlarıyla ilgili sorular bazen geliyor ama ekran ayarları videom var. O videomu mutlaka izleyin. Ben ayrıca da etiketleyeceğim ekran ayarları videomu. Oradan bütün özelliklere bakabilirsiniz. Hız sınırını arttırabilirsiniz ve iç özelliklerini yapabilirsiniz. Hız sınırıyla ilgili bir şeyler daha söylemek istiyorum. Hız sınırı kaldırmanın bisiklete bir zararı var mı? Bu soru çok geliyor. Soranlar oluyor. Diğer videomda söylemiştim ama burada da ayrıntılı bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar hız sınırını kaldırmanın herhangi bir sıkıntısı, zararı yok. Neden? Bunu anlatmayı istiyorum. Hız sınırı sadece Türkiye standartlarında yasal sınır olan 25 kilometreye uymak için yapılan bir sınırdır. Hız sınırını kaldırdığımız zaman zaten motorumuz 250 watt. 250 wattlık bir motor zaten bize maksimum gücünü verebilir. Bunda herhangi bir zarar yok. Bataryadan çektiği akım kadar bize bu desteği sağlayabilir. Kaç kilometre? 35-37 kilometre maksimum. Zaten ekrandan biliyorsunuz 100 kilometre yapıyoruz ama 100 kilometreye çıkamıyoruz. Zaten çıkamaz. Çünkü motor ve batarya maksimum performansını verecektir. Ve bu bize herhangi bir zarar olarak dönmeyecektir. Tek zararı ne? Zarar olarak söyleyeceğimiz bir şey. Şimdi 25 kilometre hızla giderken haliyle daha az voltaj çekecek bataryadan motor. O yüzden daha uzun kilometre yapabilirsiniz. 35 kilometre hızlarda giderseniz daha yüksek voltaj çekeceği için bataryanız biraz daha az gidebilir. Burayı bu şekilde anlayabilirsiniz. Herhangi bir zararı yok motora ve bataryaya hız sınırını kaldırmanın. Sadece yasal sınırlar 25 kilometre olduğu için 25 kilometredir. Onun dışında 35'e giderken sadece bataryanız biraz daha az gider. Bunu size özellikle bahsetmek istiyorum. Onun dışında el gazını soran çok kişi oluyor. Bu bisiklette yine göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya taktık. El gazını bu şekilde parmak tipi öneriyorum. Motor tipi önermiyorum. Neden? Çünkü motor tipini taktığınız zaman eliniz devamlı elin üstünde kalıyor. Bu sefer ne oluyor? Kendi kendine gaz verebiliyor. Onun içerisindeki telleri zarar görüyor, kırılabiliyor. Yani güzel olmuyor arkadaşlar. O yüzden elcik değil de parmak tipi öneriyorum. Bir şey daha bahsetmek istiyorum. Bu elcik nasıl çıkıyor deniyor. Bu gaz kolunu biz gönderdiğimiz zaman parmak tipi gaz kolu. Bu arada bunu da bizden sipariş verebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Bunun size her türlü gerek bu bisiklet BM8 gerekse diğer bisikletlerin gaz kollarını size temin edebiliriz. Bu bisiklet üzerinden konuşalım. Elcikler böyle direkt çıkmıyor diyorlar. Nasıl çıkar? Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum. Burayı yuvarlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şu şekilde yuvarlama yöntemiyle. Şimdi biz bunun içine köpüklediğimiz için kolay çıkıyor. Ama böyle yuvarlaya yuvarlaya çıkartırsanız bu şekilde rahatça çıkartabilirsiniz gördüğünüz gibi. Daha sonra içine de koyacağınız zaman içine hafif bir deterjanla elinizi değdirdiğiniz zaman çok rahat gördüğünüz gibi içine doğru girip çıkar artık. Bu kadar arkadaşlar. Gaz kolunu buraya montaj yapıyorsunuz. Gaz kolu montaj videom da var. Her türlü içeriği paylaşmaya çalışıyorum sizlere elektrikli bisikletlerle ilgili. Her türlü sorunu anlatmaya çalışıyorum. Çözümlerini size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Son bir şey olarak bu bisikletlerle ilgili. Ayrıca bu anlattıklarımın dışında sizin yine sormak istediğiniz şeyler olursa her türlü yardım ve desteği sağlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten diğer videolarımdan da. Son bir sorundan da bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Ama yine de sizin sormak istediğiniz sorular varsa bana sorun. Ben yine size cevap veririm. Şimdi son soruna da geçelim.
Bisikletin aktarıcısı arkadaşlar. Burayı göstermek istiyorum. Bu parça bisikletimizin aktarıcı parçası. Bu parçayla vitesi değiştirdiğimiz zaman, vitesi de gösterelim. Buradan 1 ile 7 arasında değişiklik yaptığımız zaman aktarıcı burayı değiştiriyor. Dişlilerdeki yeri değiştiriyor. Katlama yaptığınız zaman bunu arabanıza veya bir yere koyup yan çevirdiğinizde bu parça gördüğünüz gibi ayarı bozulabilir. Bu ayar bozulursa buradan tıkır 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 diye ses gelir. Bu sesleri bana özellikle soranlar oluyor. Bunda herhangi bir problem yok. Ancak en kısa zamanda bunu bir bisikletçiye gösterirseniz, oranın ayarını yaparlarsa iyi olur. Sizler de sorun yaşamazsınız ve kullanıma devam edersiniz. Ayrıca bir şey daha bahsetmek istiyorum. Bisikletle ilgili bir sürü eksik var. Yeni kullanan arkadaşlar devamlı sorular soruyorlar. Ben de sizlere bu şekilde bilgi veriyorum. Şimdi son olarak yine ekrandan yürüme modunu göstermeyi istiyorum arkadaşlar. Yine kilidimizi açalım. Açacağız. Ekran ayarları videomda sadece bu eksik kalmış. Diğer her şeyi anlatmışım. Ekrandan eksiye basılı tuttuğumuz zaman motor devreye gidecek. Eksiye basılı tutuyorum. P işareti çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi 6 km hızla motor devreye girdi. Bu yürüme modu arkadaşlar. Eğer el gazınız varsa el gazında herhangi bir problem yok. Zaten el gazına bastığımızda direkt hareket sağlıyoruz gördüğünüz gibi. Onda bir sıkıntımız yok. Ama el gazınız yoksa yürüme moduyla 6 km hızla sabit gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunun dışında arkadaşlar size söyleyeceğim şu an için bir şey yok. Bu bisikletle ilgili her şeyi size anlatmaya çalışıyorum. İlk tanıtım videomu zaten ilk çıktığı gün hemen yaptım. Ekran ayarları videomu paylaştım. Şimdi de ayrıntılı ince detaylarını incelemeye çalıştım. Sizler için yararlı içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de bana destek olmak amaçlı YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenerek yorum yapabilirsiniz.
Yeah.
Bunlar için sizlere teşekkür ediyorum.
Like an addict, do I gotta have it.
Bir dahaki videolarda tekrar görüşürüz arkadaşlar.
I ain't even playing, got a really bad habit.
Kendinize iyi bakın.
If it moves, gotta grab it.
Hoşça kalın.
Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas.